Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'yi saran yangın felaketinin ardından konuştu. Soruşturmanın yoğun şekilde sürdüğünü söyledi.
Burada acaba herhangi bir suikast, bu tür şeyler var mı, yok mu? Bunların üzerine gidiliyor. Burada İçişleri Bakanlığımızın şu anda yoğun çalışmaları var. İstihbarat örgütlerimizin yine aynı şekilde yoğun çalışmaları var. Tabii bütün bu çalışmalardan sonra net ne olabilir? Bunu o zaman açıklamak durumunda olacağız. Fakat bu tabii şöyle yani boş verilip de geçilecek bir iş değil. Çünkü değişik mekanlarda ama hemen hemen aynı anda işte Manavgat'tan başlayıp bildiğiniz gibi Muğla, Marmaris, Bodrum, bütün bu bölgeleri kapsayacak şekilde süren bir yangın.
Türk Hava Kurumu uçakları tartışmasına değinen Erdoğan, siyaset üzerinden yapılan yaklaşıma dikkat çekerek bütün imkanların seferber edildiğini belirtti.
Bizim bir tarafta ciğerimiz yanıyor. Ben Cumhurbaşkanı olarak bütün bakan arkadaşlarımdan ilgili olanlarını bölgeye anında göndermiş durumdayım. Bakan yardımcısı arkadaşlarımı anında bölgeye göndermiş durumdayım. Ve bütün imkanlarımızı seferber etmek suretiyle burada dünyada sayılı itfaiye örgütlerinden bir tanesine biz sahibiz. Öyle bunların anlattığı gibi değil. Yok ben işte Türk Hava Kurumu'nun işte uçakları varmış da neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Bugün itibariyle uçak sayısı beş altıya çıktı diyen Erdoğan eleştirilere cevap verdi.
Şu anda biz e, bugün itibariyle uçak sayımız beş altıya çıkmış vaziyette. Bu uçaklardan Rusya'dan aldığımız uçaklar var. Ukrayna'dan aldığımız uçaklar var ve az önce yaptığımız görüşmeler neticesinde Azerbaycan'da bir amfibik uçağını o da gönderecek ki bunlarla beraber altı yedi uçak sayısı bulacak. bin seksen arazöz şu anda yangın bölgesinde çalışmada. bin seksen arazözden bahsediyorum, dikkat edin. Şimdi bunlar bunları bilerek konuşmuyor ki.
Sanki hiçbir şey yok. Biz sadece seyrediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kimsenin mağdur edilmemesi için gereken neyse yapılacağını ifade etti.
Biz hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz. Bu hasar tespitlerinden sonra da gerek telef olan hayvanların sahipleri mağdur edilmeyecektir. Ve Çevre Bakanlığımız çalışmalarını yapıp TOKİ ile beraber yine bölgede evi yananların evlerinin süratle yeniden inşa edilmek suretiyle onlar da inşallah en kısa zamanda yapılıp sahiplerine teslim edilecektir.